Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşk Kokusu kanalında yine harika bir videoyla karşınızdayız. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'den yepyeni fotoğraflar geldi. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.